Yetersizlik hissinden kurtulmak mümkün. Çünkü yetersiz olduğunuza inanan siz oluyorsunuz genelde böyle bir hissiniz varsa. Ve kendinizi olduğunuz zannettiğiniz kişi aslında sizin bilinçaltında kendinizle ilgili inandıklarınızdan oluşuyor. Dolayısıyla da eğer yetersizlik gibi bir deneyim içerisindeyseniz hayatta, kendinizin yetersizliğine olan inancınız sebebiyle performanslarınızın bu yolda sizi desteklemesi sebebiyle deneyimliyorsunuz bunu. Ama bu ben yetersizim halini, ben yeterliyim haline çevirdiğinizde bilinçaltı seviyesinde o zaman başka performanslar seyrettiğiniz için yeterlilik deneyimleyebiliyorsunuz. Her konu gibi aslına bakarsanız kendinizle ilgili algılarınız bu manada bütün hayattaki performanslarınızı etkileyen, hatta onların temellendiği inançlar. Bunları eğer hayatınızda deneyimliyorsanız kolaylıkla değiştirebilirsiniz ama değiştirmek için bunun nasıl yapılacağını ya öğrenmeniz lazım ya da bunu bilen birinden destek almanız lazım.